Nereye? Osman'a bir bakayım. Gene ortalarda yok. Bir hal gelmesin.
Gel. Hasta küçük mü? Nesi var?
Bir hal oluyor bazen. Havale gibisine. Sanki soluğu kesiliyor. Kuş gibi çırpınıyor.
Ne zamanlar oluyor bu?
Bilemeyeceğim. Öyle dün olmuştu.
Şuraya oturt, üstünü soy. Kaç yaşında?
6.
Adı, soyadı,
Osman Sorgunlu.
doğum yeri.
Yozgat.
Kimseye gösterdi mi daha önce?
Kimseye mi?
Doktora yani.
Yok.
Giydir çocuğu.
Al şu kağıdı. Röntgen diye sor dışarıdaki hasta bakıcıya. Çocuğun filmini aldır, sonra tekrar bana gel. Hadi bakayım.
Bir şey yok ya bebenin.
Hele sen filmi getir, sonra bakarız.
Ne dedi?
Bir şey dedi ya anlamadım, şu kağıdı verdi.
Film çekecekler. Çocuğun içine bakacaklar.
Nasıl?
Hiç fotoğraf çektirdin mi sen?
He?
Onun gibi işte. İçinin fotoğrafını çekecekler. Gel.
Ne olacak şimdi?
Çarşamba günü buraya gelip resmi alacaksın. O ilk bakan doktora götüreceksin.
Ben mi?
Ben o gün çalışmaya başlıyorum ama seni buraya kadar getiririm.
Neyi varmış demediler Osman'ımın.
Resme bakıp diyecekler.
İlaç da vermediler.
Onu da verecekler, sakın boş verme, ille gelmelisin. Zorlu bir maraz olmadan böyle resim çektirmezler.
Sağmışsın demek. Ben sizi öldü bildimdi. İşi başıma yıkıp savuşmak iyi akıl. Neredeydin şimdiye dek?
Osman'ı...
Osman, ne olmuş Osman'a? Neresine baksan marazlı bir çocuk, boş yere üstüne düşmektesin. Benimkilere benzer erkek gibi erkek doğursaydın, çaylak görmüş tavuk gibi dövüneceğine!
Ben camiye gidiyorum, Hıdır gelirse beni orada bulsun.
Olur baba.
Veli amca, benim iş tamam, yerine götürdüm.
İyi, sen git artık.
Yövmiyem?
Al, bu da benden.
Sağ ol ya! Bu gidişle batarsın Veli amca. Ticarette avcundan mıh söktürmeyeceksin. Meryem yengemi meydanın orada gördüm Osman'la.
Sen nasıl bir erkek olmalısın ki eyalin sokaklara düşsün? Buna hiç mi yular vurmadın sen? Başına başına vurup terbiye etmedin mi? Sözünü ayağını kes dediğim yırtıkla nerelere gider erinin haberi olmadan? Bu evin ırzı kimden sorulacak?
Ne ırzı ana? Irzımıza ne olmuş evelallah?
Onu karın olacağı sor. Nerelere gitmiş başını alıp da?
Ben gönderdim. Gideceğinden haberim vardı.
Sen mi? İstanbul'un gayyasına he mi? O ırzı kırık Güler'le!
Görüp bilmeden elin ehline kara sıvamak Müslümana yakışmaz ana.
Evlat acısı bilmeyen analığın ne olduğunu bilmez.
Ana olmakla...
Osman'ı hastaneye götürdüm. Güler ön ayak oldu, Allah razı olsun.
İzin almadan.
Vermezdin. Yavruma olup bitenin kimse farkında değil. Osman'ım kuş gibi çırpınmakta havale geldiğinde. Geçer, çocuktur, yel almıştır, denilen hep bu. Osman'ımızda bir maraz var Veli.
Bunu mu dediler hastanede?
Yok, çarşamba günü filme bakıp diyecekler ne varsa.
Nereden bilmişler öyleyse oğlumun marazlı olduğunu? Hiçbir şey yok, aslan gibi, hava değişimidir. Nesi varmış aslanımın?
Baba!
Söyle Şahin'im.
Beni Beydağ'ına götürecektin.
Götürürüm elbet.
Kavalda çalacak mısın?
Çalarım elbet. <laughs> Koyunun suyu geçtiği havayı.
Çiçek de toplar mıyız?
Toplanmaz mı? Nakış işleriz renk renk.
Ana! Ana beni yatır!
Çarşamba günü tut elimden gidelim. Kadın başımla ben üstesinden gelemem.
İyi dedin, kadın başının neye yeteceğini bil. Evinde otur. Anama yardım et.
Oh Veli, etme! Osman'ımın nesi var bilmemek hiç olmaz.
Mümkünü yok. Çarşamba günü babam ağamla gidecek. Dükkana ben bakacağım. Çarşamba dananın kuyruğu kopacak. Ya hep ya hiç.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.